Ceviz dostlar. Bugün göz aşı için kalem göz çubuğu alma videosu çekiyoruz. Oğuzlar 77 cevizden alacağız. Oğuz göz aşı için alacağımız göz kalemleri yetişkin, pişkin, daha önce budanmış veya ilkbahar geçti olana maruz kalmış, soğuk yapmış, verime tam yapmamış ağaçlardan alınacak. En kaliteli göz her zaman ağacın üst, orta, güney kısmında olur ve güneşi iyi gören yerlerden olur. Onlardan pişkinlerinden, gözlerini kabardığı yerlerinden mümkün mertebe hep yukarılardan çubukları alıyoruz. Makasımızla bu şekilde. Alt yerler Oğuzlar cevizin yapısı itibariyle aşağı doğru büyümeye çok meyilli Oğuzlar cevizi. Bu tiplerde genelde pek gözler pek pişkin olmuyor. Aldığımız ağaçlar bu şekilde verim olarak ismine doğru bu şekilde verim olarak yakından çekim yapalım. Gelelim böyle. Oğuzlar cevizi bu şekilde yana doğru büyümeye meyilli. O yüzden gözleri takarken dallı ağaçları yüksekten yaptığımız bunu hesap ederek yapmak lazım. Eğer alta göz takarsak bu şekilde aşağı doğru gidiyor. Oğuzlar cevizi yanda verimli olduğu için yanası müsait. Bu şekilde kalem çubuğu aldığımız ağaçlar, fakat bunlarda göz yok. O ağacımızda vardı. Sürgün, ondan aldık. Bu şekilde çeşidimiz, Oğuzlar çeşidimiz bu. Şimdi gelelim gözlerimize bakalım. Gözlerimizi nasıl seçiyoruz? Neye göre veriliyor ona bakalım. Kaliteli göz çubuğunu belirlerken bu şekilde temizlik yapıyoruz. Bu şekilde alttaki iki tane, iki üç tanesini kullanmıyoruz. Ondan sonra şu irileri, kuş gözü iriliğinde onların yaprak saplarını 1-2 santim mesafeden bu şekilde kesiyoruz. Bu şekilde uçları almıyoruz. Şöyle bir koyalım. Sonra tekrar buraya bakalım. Bunları kullanmayacağız. Şu şekilde. Bunları bu şekilde. Sürekli seçiyoruz tabii ki. Bunları aşı yaparken tekrar kontrolden geçiriyoruz. Şunlar nazik artık. Tam yetişmemiş. Bak tam yetişmemiş. Bunlar altları boş. Kullanmayacağız. Burada itibaren bitiriyoruz.
Burada bir çubuğumuz var. Ağacımızın güneye bakı durumuna göre bu çubukların rengi hafiften kızıl kestane rengine dönmüş olması lazım ki pişkin olduğunu anlamamız için. Tam yeşilse olmaz. Şu mesela demin aşağı doğru bakan çubuktu. Oğuzlar cevizi aşağı doğru büyümeye meyilli. Bunlar yetinmemiş. Bunları kullanmıyor. Bu gözler nazik. Pişkin değil. Atıyoruz çöp. Bakın bu tarafı kestane rengini almış, kahverengi. Bunları kullanıyoruz fakat altları da şu üstleri fazla yukarı çıkmıyor. Şunu da alalım. Bakın, güneye bakan yerlerdeki gözler çok pişkin. Bu gözler ne kadar, taktığımız gözler ne kadar iri, ne kadar kuvvetli olursa patlama ihtimali o kadar yüksek olur. Bunları birazdan takacağız. Herkese kolay gelsin.